Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Rocket League oynayacağız. Ee, hemen başlayalım. Yani çok iyi olmadığım için hani bunu seçiyorum. Başlayalım. Ee, bu bir seri olmayacak büyük ihtimal. Arada bir böyle gelebilir. Ee, bir seriye başlayacağız. Daha buna karar vermedim. Verdiğim zaman arkadaşlar o seriye gelecek ve golümüzü attık. Güzel oldu. bir sıfır öndeyiz şu an. Evet. Devam edelim şimdi. Evet. Aynı şekilde atamayacağız. Hop. O gol girmesin. Evet. Gidiyoruz. Gol mü olacak? Oh. Mahvettik. Ne yapıyoruz biz bilmiyorum ki. Ve gol mü? Gol. Evet. iki sıfır öndeyiz. Direkten içeri. Evet. Devam edelim. Bu sefer olmadı. Aç ortanı. Evet. Duvara girdik. Evet. Şu an önümüz boş gidiyoruz ama gol atamayacağız. Niye böyle kötü oynuyorum ki?
Gel gel gel. Hop. Gol mü? Gol mü? Gol mü? Direkt. Hatta sıyırdı. Oo, güzel. Biz daha önce aldık. Bravo. Ve gol. Evet. Gol. Gol gol. üç sıfır. Ama bu sefer biz atmadık. Bir şey olmaz. Gol mü? Hayır. Tabii ki. Gerçekte böyle bir şey olduğunu düşünsen arka-, düşünseniz arkadaşlar. Çarpışan araba gibi arabalarla futbol. Güzel olmaz mıydı? Bence olur. O gol olmasın. Güzel. Atabiliriz. Ama atamayacağız. Güzel. Tamam. Bravo. Bravo. Hadi atabiliriz. O gelir bana. Bir dakika kaldı arkadaşlar maçın bitmesine. Bir gol daha atabiliriz bence. Gol mü geliyor? Gol mü geliyor ve gol. Evet. otuz saniye kala dört sıfır. dört sıfır, dört sıfır. Gol mü geliyor? Bir gol daha mı? Evet. Bir gol daha. beş sıfır. beş sıfır. Güzel.
Bir gol daha mı gelecek? altı sıfır mı? Evet, altı sıfır. altı sıfır oldu. altı sıfır. Evet. Şu an çok boş bir zıplama yaptım. on sekiz saniye kaldı. Boşa çıktık. on saniye. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, sıfır. Bitti. altı sıfır. Kazandık arkadaşlar. Evet. Güzel. Level de atladık. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.